Herkese selamlar. Bim 11 Ekim Cuma günü çıkacak olan kataloğu sizlerle paylaşacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza başlıyorum. İlk olarak 4 katlı modüler raflar 299 lira. Klozet üzeri raf organizerler 700 liraya gelecek. Desenli kupalar 119 lira. 12 parça kahve fincan setleri 449 lira. Lav'ın kilitli saklama kabı çeşitleri 375 cc 59 lira. 700 cc derin saklama kapları 89 lira. Paşabahçe'nin üçlü şık meşrubat bardakları 119 liraya gelecek. Paşabahçe'nin altılı çay bardakları 129 lira. Üçlü su bardakları 99 lira. 720 cc kilitli saklama kabı Lav'ın 79 lira. 6 litrelik saplı saklama kapları 69 lira. 1150 cc daha büyük boyut saklama kapları 99 lira. 22 santimlik yanmaz yapışmaz kızartma tencereleri 279 lira. 28 santimlik tavalar 229 lira. Ocaküstü tost tavası 369 lira. Süzgeçli maşalar 59 lira. Ayaklı patiseriler Paşabahçe'nin 229 lira. Çok şık masa sandalye takımları 799 liraya geliyor. Çok amaçlı oyuncak dolabı 1000 lira. 38 litrelik katlanabilir çamaşır selesi 219 lira. Maşrapalar katlanabilir 49,50. Su kovası 12 litrelik 139 lira. Buharlı ütü 2 yıl garantili 1175 lira. Blender setleri 1275 lira. Dijital fast fry'lar 1800 lira. Inox tost makinesi Kumtel'in 2 yıl garantili 1575 lira. Pro şarjlı elektrikli süpürgeler 4175 lira. Philips'in XX Large Airfryer'ları 4975 lira. Kumtel mini fırınlar 1575 lira. Dijital mikrodalgalar 1975 lira. Bebek ürünleri bu hafta BİM mağazalarında oldukça fazla. Bebek sepetleri 105 lira. Bebek odası paspasları 349 lira. Bebek nevresim setleri 199 lira. Bebek penye lastikli çarşaflar 99 lira.
Oyuncak kutusu 99 lira. Desenli mama kaseleri 19.50. Mama tabakları 19.50'ye geliyor. Bebek kırlent %100 pamuktan 55 lira. İkili yastık kılıfı 55 lira. Anne sütü saklama poşeti onlu fiyatı 34.50. 30'lu göğüs pedi 47.50. Meyve süzgeci 55 lira. İkili damaklı emzikler 65 lira. Yuvarlak uçlu emzikler 99 lira. Desenli emzik askısı 37.50. İşlemeli kırlentler 159 lira. Antikolik akıtmaz bardaklar 99 lira. Biberon kurutucular 99 lira. Sulu diş kaşıyıcıları 49.50. Bebek badileri 55 lira. Vitamin kaşığı 42.50. Saplı emzik kutusu 34.50. Sulu diş kaşıyıcılar 39.50. Mini cam alıştırma bardak setleri 49.50. Pipetli bardaklar 119 lira. Biberon setleri 119 lira. Cam biberon seti ikili 129 liraya geliyor. Anne sütü kaşığı 85 lira. Bebek odası için fon perdeler 369 lira. Tül perdeler 349 lira. Çocuk ev ayakkabısı 169 lira. Bebek mama sandalyeleri 369 lira. Ana kucağı 739 lira. Bebekler için aktivite halıları 269 lira. Mama kaşığı 89 lira. Porsiyon mama tabakları 379 lira. Önlükler 189 lira. Anne bebek çantası 59 lira. Bebek ayakkabıları 189 lira. İki katlı duvar tipi düzenleyiciler 55 lira. Küçük boy hurçlar 69. Mini boy hurçların fiyatı ise 55 liraya gelecek. Bebek çamaşır oyuncak sepeti 20 litrelik 119 lira. Bebek fotoğraf albümü yüzlüsü 69 lira. Biberon temizleme fırçası 14.50. 1000 cc'lik süt şişesi 39.50. Dörtlü süt mama kabı 39.50. Bebek küvet filesi 46.50. Katlanabilir bebek küveti 33 litrelik 400 liraya gelecek.
Termostar 500 milimlik 2 yıl garantili 690 lira. Akıllı bileklikler 169 lira. Erkek bakım setleri Fakir'in 600 lira. TVC Bluetooth kulaklıklar 700 lira. Motosikletler için GPS takip cihazları 3975 lira. Kablosuz hoparlörler 575 lira. 50 inç Ultra HD Google TV'ler 10.495 lira. Masaüstü wireless şarj cihazları 200 lira. Onlu dikiş ipi setleri 49,50. Koordinasyon oyunu 229 lira. 54 santimlik ilk arabam oyuncağı 349 lira. Mop yedek paspas uçları 29,50. Altılı poşet klipsi 24,50. Araçlarımız için radyatör antifrizi 3 litre fiyatı 139 lira. Eksi 30 dereceye kadar koruma sağlayan cam suları 115 lira. 5 litrelik oto cam suyu eksi 21 dereceye kadar koruma sağlıyor. Onun da fiyatı 95 liraya gelecek. Eğer içeriğimizi beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu sayede tüm marketlerin bütün en güncel indirimlerinden haberdar olabilirsiniz. Hepinize hayırlı güzel günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.